Hepinize merhaba arkadaşlar. Beni yeni keşfeden arkadaşlarım için ben Ceylin At. Bugün sizlerle birlikte ders çalışma video üç ya da dört gel bu dört. Ben tam olarak sayısını bilmiyorum, ya dört ya da üç arkadaşlar. Siz e, biliyorsunuzdur zaten. İzlediyseniz bugün sizlerle birlikte ders çalışma video çekiyorum. Bu arada size bir şey göstereceğim. Wow. Hatta göstereyim şöyle bakın. Bakın şuraya tutayım. Lazer aldım arkadaşlar. Bugün bundan gözükmüyor. Deney yapacağım. Fen bilimleri öğretmenim deney verdim. Yani isterseniz hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, başlıyoruz. İlk önce ben din kitabındaki bir ödevi yapacağım. Onun için de bir e, bakalım. Ne, neredeymiş? Arkadaşlar bu videoya beğeni gelsin. Lütfen. Evet. Ya ne olabilir? Ya hadi çıksın arkadaşlar. Evet, bitti. Bu dersim bitti. Şöyle şurada kalsın. Bunu yerine koyuyorum. Öbür dersimiz neymiş? Bakalım bir dakika, şunu yerine koyayım. Öbür dersime bakayım. Bir, bir de arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Eğer dünkü gönderdiğim şey, dünkü gönderdiğim Kral Küre'nin devamını gelmesini istiyorsanız o videoya beğeni ve bu videoya beğeni gelmeyi vermeyi unutmayın.
Sosyal. Sosyalmiş dedim. Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Arkadaşlar şimdi ben deney yapacağım ama karanlık olması lazım. Ama şu an karanlık değil. Işık var ama karanlık değil. Tam karanlık değil. Yani o yüzden e, belki o şeyi çekemem, deneyi çekemem ya da çekip yarın gönderebilirim bu videoyu bugün gönderirsem. Geliyorum bir dakika. Özet çıkartacağım arkadaşlar. Bunları almıştım zaten, size gösteriyorum. Şimdi bunları kullanacağım. Bu arada arkadaşlar bu son dersim. Evet. Bu sayfada bitti. Arkadaşlar dersim bitti de sayılır. İsterseniz biraz sizinle bir vakit geçirelim. Yani nasıl bir vakit geçirelim? Mesela ben size bir resimlerimi göstereyim. Şöyle bir az önce resim yaptım. Onu göstereyim size.
Hep resim yapacağız değil, değil mi? Şöyle bir resim yaptım. Ee, ne yapmadım? Evet, dondurmalı bir resim yaptım. Nasıl olmuş arkadaşlar? Beğendiniz mi? Beğendiyseniz beğenme tuşuna basın. Şu da iki renkten kullandım. Mavi ve mor renkten kullandığım bir resim. Bunu beğenmedim ama şunda da şunu beğenmediğim hariç bütün renkler çok güzel olmuş. Başka ne göstereyim size arkadaşlar? Aslında bir fazla bir göstereceğim bir şey yok. Neyse, videoyu kapatalım. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri buradan kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Aa, bu arada arkadaşlar size bir şey söylemeyi unuttum. yirmi abone olmaya çok az kaldı. Siz de hala abone değilseniz bu videodan sonra bu videoyu beğenip ondan sonra da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri buradan kocaman öpüyorum. Hadi bay bay.